Ne?
Baba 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 diyor
Sen mi dedin öyle? He. Evet dostlar, cümleten selamünaleyküm. Vah, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyelim. Köpeklerime yemek soruyorlardı. Ben şu marka mamayı veriyorum. yüzde yirmi beş proteini. Bunun komple muhteviyatını paylaşacağım ama bugün köpeklere başka bir ziyafet var. Daha sen telefon tutacak mı?
Olur.
Al bakayım onu. Ben de paylaştırayım kaplarına.
Hı hı.
Hoppa. Bakalım, yarı yarıya yapalım. Bak bu sebzeli, dana etli haşlamamız. İkisini de eşit paylaştıracağız, tamam.
Hı hı.
Evet, domuz olmadığı için kendi yemek yediğimiz tencerede de pişirebiliyoruz. Zaten abi insanın yediği şeyler. Ne var? Bu neydi ya? Ha, kereviz, patates, havuç, dana eti. Dedik hadi bugün de böyle olsun ya. Bu cumartesi de onlara keyif olsun. Instagram'a atladım kısa bir tane video. Aa, Max sesleniyor. Instagram'a atmıştım kısa bir tane video. Bir tanesi şey yapıyor. Abi köpeklere dana eti mi veriyorsun diye. Hmm. Hmm, şunun suyunu bile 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 etmeyeceğim. Ondan sonra bir de burada dana steak var. Şunu da şöyle yapalım bak. Dört parça. İkisine de ikişer parça. Hani şey yok. Bunu da sadece işte haşladık. Şey haşladık diyorum. Bunu kızarttım tavada. Oh. Hop. Şimdi Taha, biz seninle çıkalım bahçeye.
Hı?
Ben bir köpeğe, köpekleri daha doğrusu bağlayayım oğlum.
Hı. Hı.
Gel.
Ses ne? Ada suyla mı oynuyor?
Hı. Yok yok. Yiyordum, bir şeyler yapıyordu. Baştan bir köpekleri ben bağlayayım. Ki hanginin boynunda? Hayır hayır hayır, hayır kalesi. O kırmızı ip nerede? Dur tamam, anne getirir verir bana onu da.
Ay.
Çık dışarı Taha, gel. Gel dışarı oğlum. Hayır kalesi.
Ayakkabılarımı giyeyim.
Geç baba.
Hı hı.
Heh.
Şimdi bu albay eşeğini ben ona bağlayayım. Tamam mı? Dur. Ver bana onu. Bak kalesiyi şuna. Bunu şöyle yapsak ki. Aa, olmadık bir yerime vurmuyor. Albay dur oğlum. Kalesi gel. Gel kızım. Gel kalesi.
Çok güzel ip bu.
Hı.
Bu ip elmas.
Burası mı? Yok, yanlış tarafı oldu. Burası mı? Kalesi gel buraya. Sen değil lan. Gel, gel kalesi.
Kafayı yedi.
Dur. Şey ama sokma onu içeri.
İçeri girer. Sakın. Sakın. Gel buraya.
Vurma vurma.
Dur.
Yapma.
Sakin ol. Sakin ol. Sakin. Ne oldu?
Bilmiyorum.
Kalesi gel buraya dedim, albay geldi. Kalesi gel buraya dedim, albay geldi. Albay her seferinde geliyor diye kalesi de dellendi.
Tamam, tuttum ben.
Kıskanıyor.
Alles gut. Nein. Kalesi ist nur neidisch geworden. Yemek mi verdiniz diyor.
Hı. He? Çık dışarı.
Hayır kızım.
Hı. Albay gel buraya. Gel oğlum. Gel.
Hayır.
Gel.
Ya baba gel.
Gel.
Sen nasıl nasıl
Dur tamam. Bakayım bir yerine bir şey yaptı mı? Hı?
Ne?
Yaptı mı bir yerine bir şey? Yok değil mi? Şunu bir...
sen gelince abanın yapadan bir
Dur. Heh.
Ne yapalım bakayım ne?
aile.
Ben sana diyorum. Gel şöyle öne gel bir tık lan.
Güzel şimdi.
Ha bak.
Sen ya. Babası ısırsın.
Şurası bir tık yara olmuş. Şurasına bak, çok hafif.
Babası ısırsın.
Tamam tam gösterme orasını. Çok hafif böyle ama şey var yani. Bir iki damla kalmış.
Ha.
Sadece başka bir yerinde bir şey yok.
Baba, baba ben hiç göremedim.
Ben sana diyorum. Ada görmene, senin görmene gerek yok kızım. Hı, hı. Ben sana diyorum, ben kalesi diyorsam kalesi. Sen her şeye gelme.
Tamam mı?
Hı, hı.
Yüksek gene yapar.
Dur.
Tamam, sakin ol.
Heh, tamam.
Ondan bir şey olmadı ama.
Dışarı. Çık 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 çık. Hı.
Tamam baba ben abayı abayı verdim.
Çekil. Heh. Kaan kapıyı kapat oğlum.
Baba ben abayı verdim.
Albaya mı vermek istiyorsun sen?
Aha.
Sen al ver albaya.
Bu abay.
Sen götür.
Çok güzel.
Biraz çok o kadar sıcak değil, şu kenarından tut bak. Şöyle şöyle tutabilirsin.
Tamam.
Şöyle heh. Götür ilk önce albaya ver.
Sen bekleyeceksin. Heh, hadi ye bakalım albay. Bak bak albaya bak, albaya bak. Ha. Önce albayı çek. Önce albay yesin. Bu cezalı. Albaydan sonra bu yiyecek. Hı.
Baba bir yesten bir bunu açtı bile bir bunu.
Bak hırr nasıl hırlıyor. Heh.
Baba.
Kucağıma mı geleceksin?
Hı. Kucak, kucağına geldim. Baba kucağına geldim.
Suyu, suyu atınca hemen var ya kalesi gibi.
Suyu hiç sevmiyor.
Hı hı. Hadi ye oğlum ye. Hı hı.
İşte gördün azıcık Arbeit.
Hı.
Und dann kommt der Bauchschmerzen, ja?
Kalesi yem vereceğimizi anladı. Hani yemeyeceklerini, çünkü ikisini de tabakları doldurup oraya koydum ya, o gördü.
Ja.
O yüzden hani ben onu buraya bağlamaya çalıştıkça bu hıyar da geldi.
Ja.
Heh. Onun yüzünden kalesi kıskançlığa bak. Ne kadar hani beraber anlaşıyor da olsalar, bir yerde bir arada duruyor da olsalar, mesela işin içine yemek harbiden yani hani köpeklerin dostu kemik atla, aralarına kemik atlana gerçekten öyle.
Mhm.
Baba.
İşte ben bunu bildiğimden bak ikisini bir bağlamadan mesela asla dışarı çıkan şey yapmıyorum. E, yemlerini dışarıya çıkarmıyorum. O yüzden yemleri içeride bıraktım. Sırf şu olay olmasın diye ama. Ulan kalesi. Büyük ihtimal hamilesin. Ye oğlum ye, o sana bir şey yapamaz. Ben buradayım ben. Ye. Doydun mu? Al. Ye. Hadi bak kalesinin içinde görüyor. Bak albaya nasıl dalıyordu. Şşş, geri. Ben sana ne zaman der şşş. Ne zaman dersem sana.
Baba kaç cezalı mı?
Şşş. Geri.
Baba kim cezalı?
Hı?
Kim cezalı?
Cezalı değil de dur, kalesi böyle bazen sınırını geçiyor.
Kaç hamile mi?
Hmm, galiba. Şşş.
Karnında bebekler var karşının.
Bak albay oradan yiyor. Yemini.
Mhm.
Şşş. Çekil.
Miau miau.
Tam alacaktı var ya. Bak albay şapur şupur yemi götürüyor. Önünde et var. Bu aslında var ya şu an beyni çok... Şşş. Hayır. Hayır. Hadi geri git. Şşş. Ben sana ye demedim. Geri git dedim. O şey diye bekliyor böyle. Bak benim önümde.
Şşş. Ye. <laughs> Bu şimdi var içinden geçecek onun. Her su, su oldu, su dökünce hayvana. Şuna bak.
Aferin benim kızım. Baba kim?
Çiğnemeden yutuyor ya.
Baba kim kız?
Hı.
Kim oğlan? Ama kaçı kız mı oğlan mı?
Sence?
Kız.
Evet.
Aa, ama kız.
Bilmiyorum dostlar, sanki böyle hafiften, bak bayağıdır video atmadım, bilmiyorum hani siz bir farklılık görüyor musunuz? Ya görüyorsanız, görüyorsanız vallahi yazın. Dediğim gibi veterinere götürmüyorum. Hani bir şey olmadığı sürece, hayvanın sağlığıyla ilgili bir sıkıntı olmadığı sürece de götürmeme kararı aldım. Hani size göre karnı şiş mi? Mesela bak şu sanki memeleri şişti gibi. Hani böyle buradan bakınca mesela şu karnı şurası da böyle biraz şiş gibi duruyor. Sanki. Tasma yok diye zinciri hemen bağladım boğazına ama. Yani aslında zincir, yani yanlış anlamayın, zincir sıkmıyor onu öyle o kadar. Bir de bu aralar gerçekten iştahı açıldı gibi kalesinin. Yani hamilelikte işte iştah artıyormuş falan filan diyorlar ya. Bak sivrisinek konuyor. Konma. Hı. Arka memelerini göstermeye çalışacaktım ama. <laughs> Dostlar şuradan bakınca bak. Hah. Sanki böyle daha belli gibi, hani memeleri süt toplamış gibi. Hani bilmiyorum, inşallah ben paranoyak değilimdir ya. Albay ne yaptı? Sakın çözme Taha. Heh. Bitirmiş mi? Tamam, şimdi hemen direkt e, Kalesi'de yedikten sonra yem kaplarını hemen yıkayacağım. Bitti mi kızım? Ta telefon tutar mısın oğlum?
Tuttum.
Yedin mi? Heh. Hop. Hemen yem kaplarını hemen yıkayıp kaldırıyoruz.
Yandaki bir şeyler yok. Ha dostlar, bir de bu arada arabama hırsız girmiş. Yalnız hırsız şöyle bir şey yapmış. Birkaç sentim vardı. Hani birkaç sent böyle bir iki beş sentlerin olduğu bir kutu vardı. Yani bir bölüm var. Bir de işte on yirmi elli sentlerin olduğu bir bölüm var. O bir iki beş sentlere dokunmamış ama ne kadar on yirmi elli sentim varsa hepsini çalmış.
Şakalaka pom. Pom. Şakalaka.
Ondan sonra şarkı dinlediğimiz e, U S B stick vardı. U S B stick'i çalmış arabadan.
Şakalaka.
Sonra ne yapmış? Bize bir tane e, kadın çantası hediye bırakmış.
Şakalaka pom. Pom.
O da Mango marka. <laughs> Hani bıraktığı çaldığından daha değerli. Acaba diyorum biri geldi de mi bıraktı yoksa hani unuttu mu? Gerçi unutulacak bir şey değil. Ben de onu sanıyorum. Ha benim hanım bırakmış. Yani e, hanımla geçen markete gitmiştik. Ben o çantayı görmedim. Bir tane poşetin içindeymiş çanta. Ben o hep poşete hanım getirdi sanıyorum. Hanım bana diyor ki bugün, o diyor arabaya diyor sevgilim binmiş dedim. Manyak manyak olur mu? Ne sevgilisi falan. Ya diyor işte çanta var. Dedim arkadaş yok ben onu sen bırakmadın dedi. Yok ben bırakmadım. Ondan sonra çıktı işin aslı meydana. Geçen bir işte e, abimi havaalanına bıraktım. Acaba dedim hani o abim mi bıraktı? Hani unuttu. Abi aradım sordum dedi. Yok <laughs> benim öyle bir çantadan haberim yok. Öyle bir çantam da yok. Peki, tamam o zaman yani. Sonra işte U S B stick falan yerinde olmayınca, hatta ben geçen arabaya geldim.
Şakalaka pom.
E, parfümler falan dışarıdaydı.
Pom. Şakalaka.
Ondan sonra oradan oturttuk mevzuyu yerine. Lan dedik hırsız gelmiş girmiş. Girsin sıkıntı değil de. Lan arabayı çal git hani çalabiliyorsan. Manyak elli sent atmışsa belki hani çalıp çaldın iki euro para. <laughs> Heh, tamam mı? Albaya malbaya dalmayacaksın şimdi. Dalarsan bana bak. Dalarsan ben de sana dalarım. Anlaştık mı? Gel. Hı. Arkadaşlar şurada bir yerde bak. Nerede bilmiyorum. Değnek vardı ama kalesi hamileyse hamileyse zaten hani değnekle meynekle vurma taraftarı değilim hayvana. Ara dur kızım.
Öptüm seni.
Tutun beni. Sen kameraya söylesene bugün sen neyle gezdin?
Hadi.
Kalesi çekil oradan. Şşş.
Um, bu tarafla.
Çek bak. Direkt o yemek çekil oradan.
Arkadaşlar.
Geri. Şşş. Geri. Şşş. Git. Git oradan. Gel bakayım sen bir adam. Hop. Çekil. Ada sevme onu. Sevme şimdi bak kıskanır kızım.
Şimdi yes. On üç.
Hamilelikte şimdi hayvanların duyguları değişiyor. Olaylara bakışları değişiyor.
Gördün mü? Salınca bak direkt hemen albayın yeminin oraya gitti. Orada hiçbir şey yok. Aha. Evet dostlar, cumartesi ziyafetimizi verdik hayvanlarımıza. Bak bir de çok fazla işiyor kalesi. Bak. Şaldır diye saldı oraya bir şey. Şimdi aynı yere gidip bu da albayda işer. Ada gelir misin kızım? Hadi içeriye gireceğiz. Bizim de yemek saatimiz geldi, artık biz de yemek yiyeceğiz.
Ama ben kimi biliyorum?
Hı.
Nida, meyve. Nida, tantan bir de meyve.
<laughs> Özledin mi sen Nida ablaları? Tamam.
<laughs> Bilemiyor baba bak.
Hı hı. Yapma kızım ya.
No, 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 no.
Evet dostlar, cümleten Allah'a emanet olun. Artık bir sonraki videoda.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hı.
Bak ben de çiçek bu da kedi. Fırınlanıyor. İğrenç. Arkadaşlar.